İyi günler kıymetli arkadaşlarım. Bugün günlerden sekiz Nisan iki bin yirmi dört Pazartesi, şu an saatlerimiz on bir, şu an doların satış fiyatı otuz iki T L dört kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz dört T L seksen altı kuruş. Gram altının satış fiyatı ise iki bin dört yüz yedi T L otuz sekiz kuruş. Sterlinin satış fiyatı kırk T L altmış üç kuruş. Gümüşün satış fiyatı yirmi sekiz T L altmış beş kuruş. Platinin satış fiyatı dokuz yüz altmış dört T L doksan üç kuruş. Çeyrek altın, dört bin seksen iki T L otuz dört kuruş. Yarım altın, sekiz bin yüz altmış dört T L altmış yedi kuruş. Tam altının fiyatı on altı bin üç yüz yirmi dokuz T L otuz dört kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı on altı bin altı yüz otuz iki T L elli sekiz kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı N A N, BIST yüzün fiyatı dokuz bin yedi yüz yirmi beş virgül doksan üç. BIST Sinai, on dört bin doksan iki virgül altmış altı. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı iki milyon iki yüz yetmiş dokuz bin yüz iki T L. Ethereum'un fiyatı yüz on bir bin dokuz yüz altmış T L. Avax'ın fiyatı bin beş yüz doksan beş T L on beş kuruş. Tether'ın fiyatı otuz iki T L yirmi yedi kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz iki T L yirmi beş kuruş. Ripple'ın fiyatı on dokuz T L kırk üç kuruş. Cardano'nun fiyatı on dokuz T L yirmi bir kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı yetmiş dört bin beş yüz yirmi T L. Maker'ın fiyatı yüz on altı bin iki yüz otuz T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. yedi virgül altı artışla B N T T R Y yirmi dokuz T L altı kuruş altı virgül altmış yedi artışla C S M I altmış sekiz kuruş altı virgül elli sekiz artışla Galatri iki T L iki kuruş altı virgül elli bir artışla Ridotri seksen sekiz T L altmış beş kuruş beş virgül seksen üç artışla P P T R Y sıfır T L beş virgül otuz dört artışla İTÜTRİ yüz elli altı virgül kırk T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Ağrı on virgül altmış üç, Gaziantep on beş virgül doksan altı, Hakkari üç virgül seksen sekiz, Manisa on bir virgül otuz dokuz, Kocaeli on dört virgül sıfır yedi, Malatya dokuz virgül sıfır üç, Denizli on yedi virgül on bir, Mardin on üç virgül on üç, Hatay dokuz virgül seksen dokuz, İstanbul on iki virgül elli üç, Kilis on yedi virgül on üç, Zonguldak on üç virgül üç, Aksaray on virgül altmış beş, Yozgat yedi virgül seksen beş, Isparta on bir virgül kırk dört, Nevşehir yedi virgül elli altı, Yalova on üç virgül elli iki, Muş sekiz virgül seksen sekiz, Ordu yedi virgül seksen üç, Kütahya on bir virgül seksen beş, Kırşehir dokuz virgül sıfır, Bilecik pazartesi parçalı bulutlu altı virgül yirmi dört, Salı parçalı bulutlu altı virgül seksen üç, Çarşamba açık dokuz virgül elli dört, Sivas pazartesi kapalı altı virgül sıfır yedi, Salı kapalı on bir virgül sıfır altı, Çarşamba hafif yağmur yedi virgül yirmi iki, Çanakkale pazartesi parçalı az bulutlu dokuz virgül iki, Salı parçalı az bulutlu on virgül sıfır bir, Çarşamba açık on virgül elli altı, Çorum pazartesi kapalı sekiz virgül otuz altı, Salı parçalı az bulutlu on bir virgül sıfır beş, Çarşamba parçalı bulutlu on iki virgül on sekiz, Adana pazartesi hafif yağmur on yedi virgül doksan üç, Salı hafif yağmur on beş virgül yetmiş altı, Çarşamba kapalı on beş virgül doksan sekiz, Bursa pazartesi az bulutlu on virgül doksan bir, Salı açık on bir virgül doksan dört, Çarşamba açık on iki virgül yetmiş dört, Karaman pazartesi parçalı bulutlu beş virgül altmış yedi, Salı orta şiddetli yağmur beş virgül seksen üç, Çarşamba kapalı dokuz virgül altmış sekiz, Konya pazartesi kapalı üç virgül doksan beş, Salı parçalı bulutlu yedi virgül yetmiş üç, Çarşamba kapalı on bir virgül otuz üç, Erzincan pazartesi hafif yağmur dokuz virgül kırk dokuz, Salı parçalı bulutlu on bir virgül yirmi dört, Çarşamba parçalı az bulutlu on iki virgül yetmiş üç, Zonguldak pazartesi açık on virgül beş, Salı parçalı az bulutlu on bir virgül doksan dokuz, Çarşamba açık on iki virgül sıfır dokuz, Bingöl pazartesi hafif yağmur dokuz virgül otuz iki, Salı kapalı on iki virgül yirmi beş, Çarşamba hafif yağmur on iki virgül yirmi bir, Siirt pazartesi hafif yağmur on dört virgül otuz dokuz, Salı kapalı on beş virgül otuz altı, Çarşamba orta şiddetli yağmur on iki virgül sıfır, Kırklareli pazartesi açık on iki virgül iki, Salı açık on üç virgül yirmi beş, Çarşamba açık on üç virgül altmış yedi, Mardin pazartesi hafif yağmur on üç virgül elli dokuz, Salı hafif yağmur on üç virgül seksen beş, Çarşamba hafif yağmur on üç virgül seksen iki, Kastamonu pazartesi kapalı yedi virgül seksen sekiz, Salı parçalı bulutlu on virgül seksen iki, Çarşamba açık on iki virgül sıfır üç.
Yalova pazartesi parçalı az bulutlu on iki virgül on iki. Salı açık on bir virgül yetmiş iki. Çarşamba açık on iki virgül yetmiş beş. Uşak pazartesi parçalı az bulutlu dokuz virgül otuz dokuz. Salı açık on bir virgül doksan iki. Çarşamba açık on iki virgül altmış yedi. Şanlıurfa pazartesi hafif yağmur on iki virgül dokuz. Salı hafif yağmur on iki virgül yirmi dört. Çarşamba kapalı on üç virgül sıfır beş. Afyonkarahisar pazartesi kapalı yedi virgül yetmiş beş. Salı parçalı az bulutlu dokuz virgül yetmiş iki. Çarşamba açık on bir virgül dokuz. Ordu pazartesi parçalı bulutlu sekiz virgül kırk iki. Salı kapalı dokuz virgül altmış beş. Çarşamba parçalı bulutlu sekiz virgül yetmiş bir. Kayseri pazartesi kapalı altı virgül doksan dokuz. Salı kapalı on üç virgül yirmi iki. Çarşamba hafif yağmur on bir virgül altı. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Akşener'in genel başkanlıkta rakipleri artıyor. Sağlık Bakanlığı sekiz bin sürekli işçi alımı kura. Sonuçları sorgulama. Sonuçlar saglik nokta gov nokta tr'de. Kredi kartına taksit kaldırıldı mı? Son dakika kredi kartına taksit kalktı mı? Dünya saatlerine baktığımızda, Asya, Bahreyn sekiz Nisan iki bin yirmi dört on bir otuz dört. Afrika, Konakri sekiz Nisan iki bin yirmi dört sekiz otuz dört. Amerika, Mazatlan sekiz Nisan iki bin yirmi dört iki otuz dört. Pasifik, Wallis sekiz Nisan iki bin yirmi dört yirmi otuz dört. Asya, Kuching sekiz Nisan iki bin yirmi dört on altı otuz dört. Afrika, Bujumbura sekiz Nisan iki bin yirmi dört on otuz dört. Afrika, Banjul sekiz Nisan iki bin yirmi dört sekiz otuz dört. Amerika, Dominika sekiz Nisan iki bin yirmi dört dört otuz dört. Afrika, Brazzaville sekiz Nisan iki bin yirmi dört dokuz otuz dört. Amerika, Adak yedi Nisan iki bin yirmi dört yirmi üç otuz dört. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin kırk üç bin dört yüz altmış beş, motorin kırk iki nokta sıfır yedi, gaz otuz altı bin beş yüz yirmi beş. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep günlük burç yorumu: güneş tutulması yeni bir yaşam düzenine işaret edebilir. Bu düzende sağlıkla ilgili konu ve gelişmelerin ruhunuzda yarattığı izleri silmeye odaklı olabilirsiniz. Aslan günlük burç yorumu: güneş tutulması yeni seyahat ve maceraların kapısını açabilir. Yaptığınız ya da yapacağınız bir seyahat tüm yaşam akışınızı değiştirebilir. Balık burcu günlük burç yorumları: önemli olan isteklerinizi doğru bir şekilde ayarlamanızdır. Bulunduğunuz alanlarda kendinizi ifade edebilecek konuşmalar yapacak ve birçok dostluk kuracaksınız. Bugün konuştuğunuz kişileri kolayca etkileyebiliyorsunuz. Balık günlük burç yorumu: güneş tutulması ise yeni bir işe veya gelir kaynağına işaret edebilir.
Özgüven ve özdeğerle ilgili sorunların üzerine gidebilirsiniz. Balık burcu günlük burç yorumları bu dönemi aileniz ve akrabalarınızla bağlarınızı güçlendirmek için kullanın. Akraba ilişkilerinize göstereceğiniz ihtimam, herkes tarafından sevinç ve memnuniyetle karşılanacak. Aile içinde eskiden kalan düşmanlıklar varsa, bunları çözmek için son derece uygun bir zamandasınız. Kova burcu günlük burç yorumları aile bireylerin davranışlarını analizci bir gözle izlemeniz nedeniyle çelişkili bir tavır içinde olabilirsiniz. Bu tür bir ruh durumu şansın yanında problemleri de beraberinde getirebilir. Özel durumlar söz konusu olabilir. Kova günlük burç yorumu güneş tutulması ise yeni bir eğitime, okula işaret edebilir. Yakın çevrenizde ve ilişkilerinizde değişiklikler olabilir. Koç günlük burç yorumu güneş tutulması hayatınızda yepyeni bir başlangıca işaret ediyor. Geçmişin benliğiniz üzerindeki yaraları hızla iyileşebilir. Oğlak burcu günlük burç yorumları takıldığınız konulardan uzaklaşmak yerine güçlü bir şekilde sarılmanızda fayda var. Bugün aceleci tavırlarınız yüzünden zarar görmek istemiyorsanız, dikkatli olmalısınız. Son günlerde her şeye çok çabuk kırılıyorsunuz. Terazi günlük burç yorumu güneş tutulması ilişkilerinizde yepyeni bir döneme işaret ediyor. Bir ilişkinin ruhunuzda açtığı yaraları toparlamanın da tam sırası olabilir. Yay günlük burç yorumu güneş tutulması ise yeni bir aşka işaret ediyor. Aşkta geçmişin yaralarını, izlerini silmeye hazır olabilirsiniz. Yengeç günlük burç yorumu güneş tutulması ise imaj tazeleme, yeni hedefler belirleme ve yeni planlara yol alma zamanı olabilir. Yeni bir kariyer hedefiniz olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.